Arkadaşlar merhaba, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugün yine Bimcell'le ilgili bir video yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bimcell'in kendi uygulamasında arkadaşlar. Şimdi ben bugün sizlere Bimcell'den bedava 25 GB internet nasıl alınır onu göstereceğim. Ayrıca Bimcell'den paket nasıl yapılır onu da göstereceğim arkadaşlar. Şimdi geçen gün bana bir mesaj geldi arkadaşlar. Sizlere o mesajı göstereyim. İşte mesaj bu arkadaşlar. 20 GB hediye ediyor. Evet yazıp 1559'a göndererek kampanyaya katılın diyor. Yani bu Dost X Large paketini aldığımda zaten bu pakette 20 GB internet var. 42 lira bunun ücreti de. Bunu aldığımda haftalık 20 GB hediye edecek bana. Ben bunu daha önce almıştım. Tam bir ay önce almıştım. Onun da videosunu yaptım zaten. Onun linkini de açıklama kısmına veya kartlara koyarım. Şimdi bunu almak için evet yazıp 1559'a göndereceğiz. 3 gün içinde almamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi evet yazıp 1559'a gönderelim. Evet, şu anda gönderiyorum. Evet, şu anda gönderdim. Hatta şeyden de çıkalım. Ben zaten bu paketi kullanıyordum. Bunu iptal edeyim. Tamam. Mesaja da geldi. Tamam. Paketiniz iptal edilmiştir diyor. Otomatik yenilenmeyecektir. Tamam. Zaten ayın 15'inde de yenilenecekti. Ayrıca bir şey daha var. Onu da göstereyim sizlere. O da hemen üstteki mesaj arkadaşlar. Şimdi geçen gün bana şuradan Bimcell'in uygulamasına girdiğimizde burada sağ üst tarafta bir kutucuk var. Tam burada arkadaşlar bu avantajlı teklifler yazan yerin altında bana bir teklif sundu arkadaşlar. Onun SS'ini almamıştım. Ne yazık ki onu gösteremiyorum. 40 TL yüklerseniz aylık 2 GB, 50 TL yüklerseniz aylık 5 GB veriyor arkadaşlar. Ben bunu daha önce yapmıştım yine. Onun videosunu herhalde yapmamıştım. Tek seferlik sanıyordum ben onu. Meğerse her seferinde yapabiliyormuşuz. Onun da mesajı gelmişti arkadaşlar. İşte bu mesajda o mesaj. Ben kampanyaya katılmıştım. Yalnız şöyle bir şey var. Kampanyayı kabul ettikten 3 gün kabul ediyorsunuz. 3 gün içinde TL yüklemesini yapıyorsunuz. Ben şimdi TL yüklemesini yapacağım ve 50 lira yükleyeceğim. O zaman aylık 5 GB gelecek arkadaşlar. Şimdi TL yüklemesini yapayım. Onun için şeye giriyorum arkadaşlar. Online işlemler uygulamasına giriyorum. Buradan lira işlemleri diyorum.
Burayı durduruyorum çünkü numaram gözükecek. Ha, şuradan lira yükle diyoruz arkadaşlar. Hatta diyeyim ya, orayı ben puslarım. Şurada numaranız gözüküyor sizin de. Devam diyorum. 50 TL yükleyeceğim. Şimdi öde diyorum. Şimdi kart bilgilerimi giriyorum arkadaşlar. Tamam, bilgilerimi doldurdum şu anda. Şuna tik attım. Ödeme yap diyorum. Heh, tamam, böyle bir şey geliyor şimdi. Doğrulama kodu geldi arkadaşlar. O kodu gireceğim. Evet, kendi bankanızdan gelen kodu buraya giriyorsunuz. Ardından onayla diyorsunuz. Tamam. Lira yükleme talebiniz alınmıştır. SMS ile bilgilendirme yapılacaktır. Okey. Aha, hemen geldi lan. Mesaj da geldi. Bimcell. Dur bakayım. Dur, bu mu ya? Ha, bu değil. Bugün. Bimcell yükleme festivali kampanyasıyla aylık yurt içi 5 GB cepten internet. Aha, bir mesaj daha geldi. Aha, bir mesaj daha geldi. Ne oluyor lan? Ne oldu lan? Bir 5 GB geldi. Bir de 2 GB geldi. Bakın arkadaşlar, şu anda canlı gösteriyorum. Bugün saat yani 27, 21.27'de. Aynen yani bir 50 lira yükledim. Aylık bir 5 GB geldi. Bir de haftalık 2 GB geldi. Oh ne güzel ya. <laughs> Ha, iyi iyi, tamam ya. Evet yazıp gönderdim. Ah, Türk Telekom. Evet yazıp 50 gönderir, kampanyaya katılın diyor. Tamam, kampanyaya katıldım. Dur bir dakika, bir daha göndereyim bakayım. Evet, şu arkadaşlar size de göstereyim. Ha, şu anda şeyden Türk Telekom <clears throat> uygulamasından çıkıp tekrar gireyim, göstereyim sizlere. Ha, bu Sil Süpür'den gelen. Bu Bimcell yükleme festivali aylık 5 GB. Bu EBA. Bu zaten otomatik geliyor da. Tamam, bu da haftalık 2 GB. Oh güzel. Tamam, şimdiden <clears throat> 7-8 GB'ımız var. Tamam. Yani birkaç defa evet yazıp 15.59'a gönderdim ama şey de olmadı ya. Allah 15.51'e evet yazıp gönderiyorum ama bir türlü olmuyor. Yani herhangi bir bilgilendirme mesajı gelmiyor. Hmm.
Neyse bakalım şuradan şeye girelim de paketi alalım yani. Aynen, paket almayı da göstermiş olurum bu arada sizlere. Buradan gördüğünüz gibi tarife ve pakete tıklıyorsunuz. Yani ardından aktif paketiniz yok diyor mesela. Paket satın al diyorsunuz. Her şeyi dahil paketler almak istiyorsanız ben şu anda bunu göstereceğim zaten. Bimcell Dost X Large 20 GB paketi. Bunu alacağım arkadaşlar. Şuraya tik atıyorum. Satın al diyorum. Tamam, onaylıyorum. Şimdi zaten mesaj gelir. İnşallah o haftalık 20 GB de gelir yani. Tamam. Şimdi mesaj gelir. Ne? Ne diyor ya? Evet, şimdi mesajın gelmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, müjdemi isterim. Mesaj gelmedi ama online işlemler uygulamasında hemen göründü. Şu anda aynen lira işlemlerinde gördüğünüz gibi parayı kesmiş. Paket geldi arkadaşlar. Buna bakmayın. Bakın gördüğünüz gibi tarihi 15 Nisan. O önceki paket, onu geç. Aynen şu andaki bu yeni gelen arkadaşlar. Aynen. Bakın gördüğünüz gibi 20 GB Dost X Large bonus. Bu normal 42 TL'lik paketteki 20 GB. Çeviriyorum. Bu Sil Süpür'den gelen. Onu geç. Bu 50 lira yüklediğim için gelen internet. Bu EBA, bunu da geç. Bunun gelmesini hiç beklemiyordum. Yani bana da sürpriz oldu. Bu haftalık gelen 2 GB ve bam bonus. O ne lan? Bu da aylık gelmiş lan. Bu niye böyle oldu ya? Ha. Hediye olan buymuş. Aynen. Hediye 20 GB bu arkadaşlar. Şu da paketteki 20 GB. Yani toplam ne oldu? 40 GB, 42 GB, 47 GB, 48 GB internetimiz var arkadaşlar. İyi, Allah bereket versin. Evet arkadaşlar, gör yani her şeyi tas tamam olarak gösterdim sizlere. Yani şeyden ayın 8'inde gelmiş. 8 Nisan'da gelmiş. Bugün 11 Nisan. Evet yazıp 15.59'a gönderdim. Yani gördüğünüz gibi şurada da birkaç defa yazıp gönderdim. Ama herhangi bir bilgilendirme mesajı gelmedi bana. Yine de gittim Türk Telekom'un uygulamasından buradan <clears throat> paketi aldım. Paketi zaten ben önceden kullanıyordum. İptal ettim. Şimdi tekrardan satın aldım. Öyle yapabiliyorsunuz yani. Yani şu anda mevcut paketim bu arkadaşlar. Evet yani gördüğünüz gibi İnternetim bol arkadaşlar. Bimcell'in çekim gücüne zaten diyecek yok. Ben çok beğeniyorum yani köyde olmama rağmen çekim gücü çok iyi. Yani herkese tavsiye ederim. Tabi bulunduğunuz yere de bağlı arkadaşlar yani. Evet, söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, bir şey söylemeyi unutmuşum. Daha doğrusu bu mesaj zaten sonradan geldi. Yani ben yaptıktan sonra mesela bakın iptal işlemini 21.24'te yapmıştım. Bu mesaj, yani mesaj gelmemişti dedim ya size. 21.53'te geldi arkadaşlar. Diğer 20 GB yurt içi bedava internette 21.53'te gelmiş. Yani geldi arkadaşlar kısacası. Bunu da belirtmek istedim. Yani Türk Telekom'un, yani Bimcell'in uygulamasından da girip göstereyim sizlere. Aynen bu bedava gelen 20 GB. Bu Sil Süpür'den haftalık gelen 2 GB. Bu 50 TL yüklediğim için gelen aylık 5 GB. Bu EBA'nın, bu ücretsiz. Bir de Bimcell'in kendi otomatik olarak şey varmış, kampanyası varmış. Para yüklersen 2 GB veriyormuş. O geldi. Bunu beklemiyordum. Bir de Dost X Large paketinin kendi 20 GB arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hoşça kalın.